Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi köpeklerimize tavuk aldım. Şimdi vereceğim bakalım. Bozo, pamuğu yavrulara. Yavrular yiyebilecek mi bilmiyorum. Tabi pişirip versek daha iyi ama çiğ de çok sorun olacağını düşünmüyorum. Hala hastayım arkadaşlar. Bir düzelemedim. O yüzden sesim biraz kırık gelebilir. Şimdi yanılmıyorsam bu bir 6-7 kilo var arkadaşlar. Şu şekilde hepsi de etli yani. Normalde bu çorbalık olarak satılıyor. Para verip alıyoruz yani. Hani öyle bedava vermiyorlar. O yüzden şimdi doldurabildiğim kadar hepsine dolduracağım. Bakalım yiyecekler mi? Fazla durmasına gerek yok. Yiyebildiği kadar yesinler. Yavrulara bozoğu falan hepsine vereceğim. Olmadı yavruları yiyemezse yavrularınkini şey yaparız arkadaşlar. Biraz baltayla kıyarım. Şu şekilde vereyim. Bununla da yavrularım olsun. Hepsi birer parça yese yeter. Yavrular artık yiyorlar arkadaşlar. Yavrular aslında ciğer de alsam olurdu. Onu akıl edemedik. Şu an belki bunu yiyemeyebilirler. Evet. Neyse kalmasın. Yiyebildikleri kadar yesinler. Artık yiyemediklerini bir şey yaparız. Evet arkadaşlar, doldurduk. Bayağı doldu. Şimdi götüreyim vereyim bakalım. Elimde şey oldu. Evet arkadaşlar. Tam da dediğim gibi oldu. Her birisi bir kemik aldı. Kenara çekildi. 2, 4, 6, 7. Diğerleri de içeri girdiler galiba.
Gel. Küçük küçük küçük. İçerisi karanlık arkadaşlar, çekmez. Onlar içeride. Bu tarafa giden var mı? Yok. Şşt. Tavuk. Sen bela mısın ya? Bu gölbezlerden ne istiyorsun? Allah Allah. Gayet de güzel yiyorlar arkadaşlar, bakın. Deli gibi yiyorlar hem de. Bu dişi. Bu dişi. Bir de hangisi dişiydi? Şuradaki dişi arkadaşlar. Şurada. O ikisini bugün gönderebilirim. Samsun'dan bir arkadaşlar geliyor. Eğer çekim yapabilirsem onu da çekerim. Şşt. Kız önündekini niye yemiyor? Bu arada Bozoğlan Pamuk nereye gittiler? Şimdi buradalardı arkadaşlar. Yok. Artık onlar gelince gösteririm. Artık yavruları vermeye başladım. Dağıtmaya başladım. Bu akşam birisi daha gidebilir. Yani bu akşam 3 tane gidebilir. Artık yeter arkadaşlar. Bu kadar. Çünkü zaten büyüdüler. Görmüş olduğunuz gibi. Her şeyi yiyorlar. Kışt. Kışt. Yavruyu sokarım kalırsın içeride şimdi. Kışt. Kışt. Diğer benim şey yok arkadaşlar. Onların benim ayıracağım ikisi yok. Sadece ala burada. Bu arada belki 3 tane ayırmayabilirim arkadaşlar. Büyük bir köpek var. Zalıma benzeyen akbaş, onu götürebilirim. Daha bir yaşında falan. Şşt. Bu tavukların merakını da zaten anlamış değilim. Şşt. O da tavuk yani. Tavuk tavuğu yiyor arkadaşlar. Nasıl bir şey bunlar anlamıyorum yani. Aha geldi. Benim alanım biri geldi arkadaşlar. Oğlum sen oraya bir parça götürdün. Evet arkadaşlar. <laughs> Dişilerin ağzından aldı gidiyor. O benim ayıracağım. Alın kızlarım.
Dur sana da götürüyorum dur. Gel. Al. Al ye. Ye. Önünde her şeyi görmüyorsun ya. Zaten karnında doydu da. Yiyebildiğiniz kadar yiyin. Bugün size bayram. Bu arada Pamuk nerede? Pamuk gel. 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 Aa, telefon çalıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Pamuk geldi. Neredeydi bilmiyorum. Bayağı bir gezeliyor. Pamuğa yiyeceğini verelim bakalım ne yapacak. Gel kızım. Gel. Ye. Bak. Götürme, ye işte burada. Nereye götürüyorsun? Şşt. Şu kapıyı örteyim. Daha bozok gelmedi. Gel. Pamuk gel. Orada yiyor arkadaşlar. Yavrularına da kızıyor. Ne haber oğlum? Ne haber oğlum? Lan büyüdün lan sen maşallah. Aslanım benim aslanım. Aynı benim garip diye bir köpeğim vardı, aynı ona benziyor. Tut oğlum. Su mu içiyorsun lan sen? Gel buraya. Artık yavaştan atlarını da koyacağım. Oğlum. Bak. Ulan çok yeme dokunu bir de. Gitmiş annesinin önündekini almış. Dişiye bak. Pamuk bayağı da acıkmışsın ha. Bak anneniz size diş atarsa karışmam. Şşt. Şşt, siyah bak siyah. Siyah sanki ortalığı yiyecek gibi geliyor. Şşt. Lan o kadar şey yediniz doymadınız mı? Nereye götürüyor bunu sanki? Yiyebilecekmiş gibi.
Lan nereye götürüyorsun lan? Cin gibi cin. Siyah cin gibi. Hadi lan hanginiz boğacak bana? Hey. Oğlum. Evet, şimdilik bu kadar yeter. Bozok gelince bozok'un yemeğini de vereceğim. Kaydımıza devam ederiz. Evet arkadaşlar. Bozok da geldi nihayet. Al oğlum. Ama bozok'un şöyle bir sıkıntısı var. Bozok gölbezlere çok pis kinli. Gitme gitme. Allah ananız gibi yapmaz. Bu çok sinirli. Bana bile dalıyor arkadaşlar. Gerçekten bana bile dalıyor yani. Yarın bir gün sıkıntı yapabilir. Dokundurmaz bile. Çok sert. <coughs> Şu uyuza bak, uyuza çek. Git oradan. Arkadaşlar sahibi var. Yine buraya geliyor ya. Şimdi diyeceksiniz bir tane de ona ver diye de. Ona yavrulara hurluyor arkadaşlar. Gitme oğlum. Vallahi bu anneniz gibi yapmıyor yani. Sus lan sus. Demek ki işe bak. Ne oldu lan? Oğlum. Senin adın zalım mı olsa ya? Zalım da senin gibi çift tırnaktı. Sen benimsin oğlum. Gel lan. Çöp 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 çöp. Kız sen niye düşünüyorsun kız? Oğlum gitme gitme. Şimdi almaya gelecekler seni. Bir tarafın kanlı gelme. Şşt. Gitme lan gitme lan git şuradan. Allah Allah. Karnı patlayacak. Oğlum gitme gitme hadi çık şuradan. Git. Hadi geçin. Geçin hadi. Geçin. Şimdi bir diş geçirecek vızık da yaptıracağım burada. Ya. Adam akıllı yesene lan. Onu kirletiyorsun, onu kirletiyorsun. İsrafçı. Zaten karnında dok da. Senin yemediğini pamuk saklar. Nasıl yiyor, nasıl? 40 yılda aç mıydın?
Tabii kemiklere gücün yetmiyor ya. Yavruların karnı doydu, istirahatteler. Neyse bu kadar yeter arkadaşlar. Bugün köpeklerimize tavuk verdik. Gayet de güzel yediler. Başka videolarda buluşmak dileğiyle. Evet Devran kardeşim. Nereden geldin? Tanıt kendini bakalım.
Samsun'dan geldim abi, merkezden.
Samsun merkezden geldin. Yavruları hediye almak için değil mi?
Aynen abi.
Ne yapacaksın? Ne üzerine kullanacaksın bu hayvanları?
Abi genelde bahçe koruyacaklar, bir de ineklere gidecekler.
Anladım. İnşallah faydalı olur.
Aynen abi.
Valla aslında açık konuşayım. Anneleri belli ama babaları yani tam net bir şekilde şeye de dedim zaten Devran'a da.
Ee,
Babalarını net bir şekilde bilmiyoruz abi. Ama hani yapıları bu zamana kadar köpek besliyorum.
Yok patiler.
Hani öyle bir yani sorun çıkacak böyle hani sokak köpeği olacak bir tip değiller yani.
Yok yok patilerden belli.
<laughs> Aynen özel.
Patileri.
Bu dişi zaten işlerinde 3 dişi vardı. En iyisi bu abi.
Abi ben bunu kaçırmaya karar verdim.
Yani o kadar yoldan geldiniz şimdi.
<laughs> Anladım ya.
Bunu uygun gördüm.
Uy kardeşim. Uy, uy, uy.
İnşallah da faydalı olur yani.
İnşallah inşallah.
Asla canım sıkılmaz yolda.
Bu da çok güzel. Bu bozoğun aynısı abi zaten. Bozok da küçükken aynı bunun gibiydi.
He.
Bozoğunla bu <laughs> oynuyor, canlı yakıyor.
Bak bak bak.
<laughs>
Niye ısırayım lan?
Sen niye ısırıyorsun beni?
Gel bakalım.
Evlatlar. Evet.
Bunu mesela bu en ufakları bu. Bunu şey diyorlar mesela. Hani o çok ısırgan olur falan diyorlar.
Yavruların içinde bir tane king yavru vardır.
<laughs> Yani onu o diyorlar abi, bilmiyorum valla.
En hareketlileri olur.
Benim ayıracaklarım da bunlar zaten, şu üçü. Şu aynen bu üçünü kendim ayıracağım.
He, kendine mi ayıracak?
Ama duruma göre de belki gönderebilirim.
Puş, seni de seviyorum.
Devran bilir, bizim bir zalım vardı Devran. Aynı onun gibi inşallah bir tane daha bulduk.
Seni seviyorum ha. Seviyorum, seni seviyorum ha. Ha.
Getirebilsem onu getireceğim.
İnşallah. Ah, ah, ah. Şş, acıdı ya. Acıttın ya. Dişlerin incecik senin. Acıttın ya.
Video çek.
Acıttın ya adam. Acıyor ya. He?
Baba fotoğrafımı çeksene beni.
Acıyor ya.
Anneme atarsın.
Acıyor ya. He. He, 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 he. Oh, bak bak minik diyor. Benim evlat da öyle.
<laughs> Öyle abi, o ısırıyor.
Hırslanıyor. Isırsın.
<laughs> Bozok öyle.
Isırsın. Isırsın. He. He.
<laughs> Şşt. Lan misafir öyle mi lan?
Bu çok Ben bunu kucağıma uyuturum böyle.
Evlat, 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 evlat. He, ne oldu? He, ısıramıyorsun. He, he, ısıramıyorsun. He, he. Şimdi hırslandın daha da.
Hayattan umurumda değil asla.
He. He, he, he.
<laughs> Böyle uyuturum ki ben.
Çok masum.
O dedi şey. <laughs>
He, bak.
<laughs>
Bunu hiç sağa sola böyle olmuyor yani.
Aksi. Aksi. Yaramaz. Yaramaz. Sen yaramazlık yapıyorsun. Yaramazlık yapıyorsun.
Karınları da doydu tabi.
Olmaz. He?
Karınları da doydu.
Belli.
Keyifleri yerinde.
Doymuş, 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 doymuş.
<laughs>
Bunlar bak Asyanlarla çalışıyor.
Çalışsın ya.
Ben kaşıyım, dur. Kaşıyım, kaşıyım seni. Kaşıyım seni.
Bak şu anda bunda fazla görükmüyor abi pire. Hani normalde çoktu buralarında.
He.
Öyle görükmüyor bak.
Aynen aynen.
Tamam.
Dünkü geçenki ilaç işe yaramış.
Rahatsız mı oldun? Baba şunu nasıl bırakacağım yere?
Yaramış yaramış. Bırak kızım.
Ben düşürürsem hayvan ölür değil mi direkt?
Yok yok, düşürmezsin. Yok yok. Düşmez, o kadar da şey değil onlar.
Atla bakalım. Bu bizim erkek mi abi?
Yok o dişi.
Gel.
O dişi.
He.
Sizinkiler içeri gitti büyük ihtimal. Gel.
Dişi mi?
Ha, sana alışmışlar, geliyorlar.
<laughs> Aynen.
Isırma.
Gel.
Isırma onu.
Birisi bu.
Dişi yaklaştırmıyor herhalde kendini. Ha?
Erkek de orada yatıyor. <laughs> Yok yok bunlar evcil olurlar ya.
Yok yok, şey, dişi yaklaştırmıyor kendini.
Anneleri mi?
Sevmiyor mu?
Anneleri biraz öyle çok insanı sevmiyor abi ya. Yani büyük ihtimal biz de onu getirdiğimiz
Ha.
Ben çocuğumu buldum.
zaman dövmüşler. Onu ilk sahibi.
Ha.
O yüzden biraz insana şey var yani.
Ürkütmüşler.
Kimin ne yaptığını biliyor yani.
Hmm.
Bana
Baba.
Anladım anladım.
hiçbir şey yapmaz. Sıkıntı olmaz.
Ben bunu kucağımda uyuturum ki böyle.
Gel.
He.
Uy.
Pamuk.
Uyutursun.
Gel kızım.
Biberonla tuturum çeviririm ben sana.
He.
Olur mu?
Gel.
Sen yaparsın.
<laughs> Yaparım.
Gel.
He.
Gel kızım.
Baba.
Yok abi yok, bir şey yapmaz.
Ha.
Gel.
Hani bir sürü gülüp de gebertirim seni.
Gel.
Annenin işi o da. Bak bak bak.
<laughs>
O da
Yok onun yavrusu değil o.
onun yavrusu değil, değil mi?
Yok yok, bozok onu ısırıyor abi oyun için.
Hmm.
Gözlerin çok güzel.
Anladım.
Aynı ben gözleri. Aynı.
Allah Allah.
Gel bakalım. Bir şey söylemek isterseniz videoyu bitirelim artık.
Bunlar.
Bir şey söylemek ister misin kardeşim?
Yok abi sağ olsun. Yavruları bana verdiğin için.
Eyvallah, ne demek.
Çok sağ olasın Emre kardeşim. Allah razı olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Memnun olduk.
Hoş geldiniz abi tekrardan.
Aynen.
Allah razı olsun. Sıkıntı yok.
Tamam.
İnşallah hatıra kalır size de. Benim için, benim de zaten tek amacım YouTube'da hatıra kalsın diye yani.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Eyvallah, sağ olasınız abi.
Aynen aynen.
Hayır, hayır ısırma beni.
Onlar güzel. Yani orada kalıcı da.
<laughs>